Oo. Ortalık karıştı. Vallahi hepsi yapıştı. Aha. Nice. Görmek istediğim görüntüler bunlar. Lan sana ne oldu? Anda bunun sonu birazcık kötü arkadaşlar. Bakayım. Üü, memcüklerinden emcükliyorlar. Sen de gel, sen de emcükle. Gençler siz dövüşmeye devam edin. Emcükleyin birbirinizi. Heh. Üf, hemen düşüyor, hemen düşüyor. Yuvarlak çiziyoruz. Gençler yuvarlak. Ha, bir, birbirinize saplan, saplan. Aynen öyle işte. Ha, ha, tam öyle. Kalk ayak. Oğlum Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Na, ne oldu lan? Burnun içine çöldüreyim ha? Ne diyorsun ha? Lan. Anında sıkıştırdım gençler. Tamam. Tamam. Onun dişini anında buraya kıstırdım. Gari hareket edemez o. Hepinize merhaba kardeşlerim. Ben Btraenn Tabs'ın yeni bir bölümüyle daha tekrardan karşınızdayım. Bir tane parade atarım. Etrafında full Zeus'la çeviririm. O iş tamamdır. bir, iki, üç. Bir tane kanon alırız. Tamam mı? Bir tane de bombacı. Başlayın lan. Tamam. Ben kanonu aldım. Gençler herkes yerini alsın. Anda sıktım birine. Biri düştü. Yattı biri. Hangi Zeus o? Aa, öldüm. Zeus. Sen benimsin aslanım. Abi tek Zeus'la iş yapmaya çalışıyorsun. Hadi lan. Bir kalp krizi. Bir kalp krizimiz var ha. Yat lan sen kalkma. Sana kalkmak yasak. Oğlum sana ne diyorum ben? Yat yat. Aa, öldük. Aa, o da öldü. Yes. Nice job man. Bu Zeus'lar var ya çok şekil adamlar ha. Adamlar her türlü ölüyor. Nice. Bir sonraki bölüme geçebiliriz. Bu bölüm pek zorlanmıyor. Mesela ben buna bir tane kanonu alırım. Kanonla buna bir tane oturttum mu? Ah. Oturttum mu o da bana oturtur. Aynen o da bana oturttu. <laughs> Tam tahmin ettiğim gibi. Kral mı bu karşımızdaki? King olabilir ya. Üç tane. Erkekler hadi bakayım. Kralınıza karşı dövüş. Aha. Benim müdahale etme vaktim geldi. Kralım kusura. Ah. Yat aşağı. Kral bozuntusu. Sıkıntı. Kral her zaman güçlü abi. Kral güçlü. Ne yapabiliriz? Aha. Alle. Hadi bakalım cellatlara karşı da bir artistlik yap da göreyim. Cellatın biri de aşağıda dursun. Ne olur ne olmaz. Gençler beni aşağıda bekliyorum, tamam mı? Atın onu aşağı. İt, it, ittirin aşağı, ittirin. What? Ne oldu lan? Sıkıntı abi. Cellat mellat hak getirir. Burada cellat iş yapmaz. Bir tane balista. Sık lan bir tane.
Aferin, çok güzel sıktın var ya. Sen kralım, siz birazcık uzaklaşabilir misiniz rica etsem? Ah, ne lan bu? Çok kötü yere koymuşum. Ha ha ha. Asıl aşağı doğru. Asıl asıl asıl. Aynen aynen öyle. Ha, öldük. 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 Vallahi öldük. Ha. Tamam. Nice. Kaç kaç kaç. Zeus geliyor. Kral geliyor. Allah senin cezanı emi. Bu kadar boşuna mı direndin lan sen? Nice. Tam beklediğim hareket bu. Sen şunu bir doldur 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 doldur. Hı. Mis gibi. Hızlı çak ama. Doldur doldur doldur. Hadi lan hadi. Allah seni var ya bildiği gibi yapsın değil mi? Nereye gitti? Bo- boşuna sapladık resmen. Duvara saplamışız. Sıkıntı. Tamam sen oradan bir in. Anda buraya geç. Gel lan kral. Gelin buraya. Manyak kral. Nerelere gidiyor Allah bilir ha. İşi gücü fıldır fıldır gezmek. Kralım size bir hediye var. Al. Üf. Kral. Nah nah. Yok öyle bir dünya, yok öyle bir dünya. Helal lan sana, aferin aslanım benim. Yani şimdi görünürde iki tane adam var. Ama bu sadece görünürde olan, bunun görünmeyen bir yerlerinde kesin vardır. Ne yapabiliriz? Abi ben yine şuraya bir keskin nişancımı bir alayım. Nerede benim nişancım? Anda bu. Tamam. Ah yüz. Lan yüzde ben ne yapacağım? Ne alabilirim, ne alabilirim? Hmm. Square. Hadi lan. Oğlum yaparsın, yapsan yapsan sen yaparsın bu işi. Bak ben el atmayacağım, tamam mı? Her şeyi sana bırakıyorum. Ha, kalkmasına izin verme. Vur kafasını. Allah cezanı. Oğlum bir, bir... Tamam. Bu işi benim yöntemlerimle hallediyoruz. Tamam mı? Sapına kadar benim yöntemimle hallediyorum. Hayır. Ha. Bak sen şuna. Adam izin vermiyor diyor. Anca benim adamımla oynayabiliriz. Bu ne lan, böyle iş mi olur? Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Taktiksel açıdan düşünmem gerekiyor. Şimdi ben bunu direkt buraya, şuraya koyarsam. Tamam. Ancak kendimi yönetmem gerekiyor. Anca o zaman. Gel lan buraya. Bu ne lan? Oğlum bu iş mi olur? Aslanım gel.
Yuvarlak çiziyoruz gençler, yuvarlak. Ha, bir, birbirinize saplan saplan. Aynen öyle işte. Ha, ha, tam öyle. Kalk ayak oğlum, Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Nice. Kalkarsan. <laughs> Yine öldük yine. Tamam, tekrar. Pes etmek yok. Nice. Nice. Çok nice. Vurma. İt vurma. Tamam. Son derece sakinim. Son derece. Headshot. Tamam. O geri kalkacak. Kalkamaz. Nice job. Siz kimsiniz lan benim şövalyemi artistik yapıyorsunuz ha? Hele ben kullanıyorsam demeniz gerekiyor. Direkt suya falan atlamanız gerekiyor yani. Direkt intihar sizin sonunuz. Nice. Şimdiki. Bunları öldürebilecek bir şey varsa kesinlikle onlar da ninjalar. Ninjalar tam bir şey olabilir. Çoğu zaman ölüm makinesi. Tam bir Terminator'a dönüşebilirler. Balon koyacaktım ama şimdi balon iş yapmaz burada. Koca fili gençler gözüne gözüne nişan alıyorsunuz, tamam mı? Göze nişan. Ortalık karıştı. Vallahi ortalık karıştı, ben bir an önce götü sağlam almam gerekiyor. Anda sıktım. Son iki tane kaldı. O bizim ninjalar hala çalışıyor bak. Son şu kaldı, şu şu. Gençler onu bana bırakın lütfen. Harcamayın onları. Hı hı. Ne demiştim? Bakın. Ninjaların yaptığı işin sonu işte. Delik deşik etmişler garibim. Yazık, yazık. Yani yine ninja kullanabilirim ama gerek yok. Ben bunu emcükletmek istiyorum arkadaşlar. Birazcık buraya, birazcık buraya, birazcık buraya. Şuralara filan. Tamam. Hatta sen şöyle git. Sen şuraya gel. O balkabağı atacak. Geç. Vampire her yerde iş yapar. Vampir olması gerekiyor bizimki. Nice. Şimdi bir tane de okçu lazım. Okçu değil. Nişancı. Sniper. Benim kendi adam bu da. Tamam. Aslanım aşağı falan düşünmüyorum. Tamam. Ateşini ettin. Bakayım ne zaman emcükleyecekler? Oo. Ortalık karıştı. Vallahi hepsi yapıştı. Aha. Nice. Görmek istediğim görüntüler bunlar. Lan sana ne oldu? Anda bunun sonu birazcık kötü arkadaşlar. Bakayım. Üü, memcüklerinden emcüklüyorlar. Adamlara bak. Maşallah aslanlarım benim. Gel lan sen de öyle ayrı gayrı olmaz. Biri yer biri bakar, kıyamet ondan gelir kopar. Sen de gel, sen de emcükle. Gençler siz dövüşmeye devam edin. Emcükleyin birbirinizi. Heh.
Üf, hemen düşüyor, hemen düşüyor. Aslanım seni benim almam gerekiyor. Tamam. Biz buradan yavaş yavaş bitiririz bu işi. Şuradan gözünü bir alabilsem var ya. Nice. Bir tane daha vurduk ama pek yeterli değil gibi. Aslanım sen şuradan yavaşça in. Ölme. Ha, aynen öyle. Yavaş yavaş. Mamut madem buradan geçemiyor, biz birazcık yaklaşırız. Lan geçeyim falan deme sakın ha. Geçemiyorum diye güvendim, indim aşağı. Son atış falan de. Hadi lan çabuk öl. Aa, neci misin sen? Belki burnundan vurursak ölebilir. Burun iş yapar. Aynen aynen. Burun kesinlikle iş yapar. Veya çüküsünden. Hmm, bağırdı. Bu iş yaptı. Şuraya yaklaşmaya korkuyorum vallahi. Yanlışlıkla şunun ucuyla falan bana vurursa var ya. Boynuzunu. Dişinin ucuyla. Bir daha çüküsünden. Hmm. Bu mamut çok fena. Olan, olan bizim vampirler oldu vallahi. Yalan oldu vampirler. Hadi lan çabuk çabuk doldur. Anda göğsüne vurdum. Ha, öldün mü? Yani bu son atışım. Bunda vurdum vurdum. Vuramadım, dalacağım. Resmen dalacağım. Bize laf ağızdan bir kere çıkar. Vur lan. Anında buradayım bak. Vurabilirsen kazanırsın. Ha, ne oldu lan? Burnun içine çöldüreyim ha? Ne diyorsun ha? Lan. Anında sıkıştırdım gençler. Tamam. Tamam. Onun dişini anında buraya kıstırdım. Gari hareket edemez o. Allah senin cezanı mi? Sil. Vallahi ben bununla oynarım. Bu iş yapar. Başla aslanım benim. Anında sıktım. Ah. Ha, tam oraya düş. Tam istediğim yer. Lan ne oldu sana? Heh, tamam kendine gel. Hmm. Nice. Abi bu adamın silahı çok güçlü. Memcune memcune. Aynen öyle işte. Tam tehlikeli bölgelere. Nice. Mamutla teke tek mücadeleden nasıl çıkılır? Anda böyle. Bir tane kaptan olmanız gerekiyor ve kafanızda iki tane. Aa, bitti. Adventure macera bölümümüzü oynadığın için teşekkür ederim. Sonuna geldin diyor. <laughs> Çok duygulandım. Cidden çok duygulandım abi. Böyle şey mi olur lan? altı bölümlük. Adamlar macera bölümü yapmış. Taktik burada taktik yapacağım diyor. Bu da üç haritaymış, tamam mı? Bunda hiç sıkıntı yok abi. Taktik bizim işimiz. Evet, burada yavaştan bölümümüzü sonlandırabiliriz. Şöyle taktik bölümümüze gelelim. Umarım hoşunuza gider, keyif alarak ve eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma değilseniz abone olmayı ve video hoşunuza gitse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek. Hoşçakalın. Bay bay.